Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Toca Boca'ya yeni bir güncelleme geldi. Ona bakacağız. Ee, daha burada yeni yükledim. Bu videoyu önceden çektim ben. Nasıl çektim arkadaşlar? Şöyle hediyeyi açtım. Karakterimi falan yaptım. Sonra e, eşyalara bakarken hiçbir eşyanın gelmediğini fark ettim. Sonra o videoyu kapattım.
Ee, bayağı on on beş kez Toca Boca'yı yüklemişimdir. En son Play Mod'dan başka bir şey yaptım ve yüklendi. Ve bir moddan denemiştim. Olsaydı çok güzel olacaktı ama Play Mod'a geldik gene. Olsun, e, Play Mod da gayet güzel bir uygulama bana göre. İkisi de çok güzel. Şimdi hemen e, şey yapalım. Hediye reyonuna girelim. Buradan arkadaşlar hediye reyonundan ne yaparız? <clears throat> Heh, hediye reyonundan hediyemizi açarız. Daha sonra karakterimi yapıp eve geçeriz arkadaşlar. Evde de eşyalara bakarız. Bu şekilde güzel bir video olur. Bu arada ben eşyalara bakmadım. Sadece geldim diye kontrol ettim. Gelmiş. Ondan hani tek bir yerden baktım. Evet, açılsın gelirim diyeceğim. Açıldı. Hı. Bakın işte. Gelmiş. Happy Mod'da, ay, Play Mod'da sınırsız hediye var arkadaşlar. E, ama neden gelmiyor? Çünkü hepsi burada. Ben size şimdi hediyeleri göstereyim. Hangisi yeni geldi? Şu iki raf yeni geldi. Dur şöyle göstereyim. Hı. Şu iki raf yeni geldi arkadaşlar. Hediye olarak diyorum. Yanlış anlamayın. Şimdi hemen tek tek bakalım o zaman hediyelerim. Allah. Heh. Hediyelerimize tek tek bakalım. Buradan e, herhangi bir karakter alayım. Kimi alayım? Hmm, hepsi çok iyi karakterler. Bana benzeyen bulmaya çalışıyorum. Nasıl karakter almayalım. Boş ver. <laughs> Boş ver. Şimdi hemen ilk renkli olanlardan başlayalım. Böyle bir renkli balon geldi. Şemsiye. Böyle renkli bir kıyafet. Böyle bir kutlama şeyi, şeysi. Böyle bir de renkli çikolata. I love you. I love you. Tek taş yüzük aşırı iyi bu arada.
Yine çiçek. Şimdi renkli olanlar bu kadar. Burada bir dakika arkadaşlar, ben hemen karakterimi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kendi saç modelimi bulamıyorum. Bir dakika, benim saç modelim bu kadar aşağıda mıydı? Buradaymış ama bu kadar aşağıda mıydı ya benim saç modelim? Sanırım birazcık karışmış arkadaşlar burası. Tam olarak bilmiyorum ama buldum. Hihi. Şimdi hemen yapayım karakterimi hızlıca. Bu arada biz Evi ile beraber iyi şey yapmıştık. Benim kutlama partisini çekmiştik. Ama maalesef ki iyi şeyden dolayı çektiğim uygulama donduğu için sadece ses var. Onu da atınca zaten hani ben olsam ben de izlemem. O yüzden atmadım. Çünkü saçmaydı. Yani sadece ses vardı. Ama biz bayağı eğlenerek çekmiştik o videoyu. Çok güzeldi. Ama olmadı maalesef ki. Kurtarmayı denedim ama kurtar yani olmuyor. Sadece ses var. O yüzden o olay beni birazcık üzdü. Çok güzeldi çünkü video. Eviyle aşırı eğlenerek çekmiştik. kırk beş dakikalık mı ne bir videoydu. Bu kıyafet de çok severim. Bu kıyafet de dursun. Evet arkadaşlar, kendi karakterimi yaptım. Şimdi hemen ilk olarak şu kıyafeti bir deneyeyim. Elime şemsiyemi aldım bu şekilde falan filan. Böyle bir şemsiye var. Koyayım kenara. Balonumuz çok harika. Çok hani tatlı duruyor balon. Ve bir hani konfeti şeysi var. Kutlama partisinde şey yapsaydık bunu da koyarım ama böyle bir takım elbise var. Böyle bir de hani az önce açtım gösterdim. Ondan var. Bunda böyle bir şekilde gözlük var. Böyle bir şekilde. <laughs> Böyle bir gözlük var arkadaşlar. Çok şirin. Sonra bekle. Heh. Şöyle bir şapka var. Sünger, SüngerBob kıyafeti var. Bu şekilde kostümü. Çok güzel. Sonra adını unuttum. Neydi karakterin adı? Adını unuttum arkadaşlar. Bu arada Heh. Bu arada daha yeni ben arkadaşımla SüngerBob'un filmini izlemiştim. Yani eski film tabii ki. Ama biz yeni izlemedik aslında. Canım sıkıldı. Geri. Bu şekilde çok güzel hediyeler gelmiş.
Hediyelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir gezdireyim ben size buralara. Şu kıyafet de çok güzelmiş. Benim telefonum. Böyle. Aşırı mükemmel kıyafetler falan var. Ben bayılıyorum. Neyse arkadaşlar, şu anda bunlarla uğraşmayalım. Şunları da şöyle koyayım. Da direkt elime alayım. Hediye paketi yapayım şuradan. Bir arkadaşın eline vereyim. Tamam. Şimdi hemen o zaman <coughs> burada iyiyim. Boğazıma bir şey takıldı. Neyse. Şu anda hemen şey eve gidelim, eşyalara bakalım. Evet, videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, elime ilk gelen evi inşa ettim. Bu ev geldi. Partiyi de bu evde yapmıştık zaten ama olmadı işte. Evet. Şimdi hemen bakmaya başlayalım. Açıyorum. Burada ilk, bir dakika, şuradan sırayla gidelim. Şimdi komodin diyelim. Komodinler. Allah. Hı. Böyle bir komodinimiz var. Bu şekilde bir sehpa komodin. Aynı e, komodinle alakalı sehpa. Böyle sıralayayım ben size. Rahat rahat görün. Bu şekilde güzel. Şunun çekmeceleri var arkadaşlar. Böyle çok tatlı dolaplar var. Ben en hepsi aşırı güzel. Buradan yataklara gelelim. Bu şekilde üç tane de yatağımız var. Ve şöyle bir ayrıntı da var. Buraya insan, yani buraya bir büyük, buraya da bir küçük. Bu şekilde şuraya gördüğünüz gibi şey küçük çünkü birazcık büyük duruyordu. Böyle krampet veya böyle hayvanınızı da koyabilirsiniz oraya. Bu şekilde üç tane yatak. Hemen silelim. Halılar. Bu şekilde iki tane çok tatlı halı.
Bir dakika. Bunun rengine hayran kaldım. Hayır, yanlış anlamayın. Hepsi mükemmel. Rengi ayrı bir güzel. Bakın ketçap, mayonez. Bunları da sıralayalım. Bu şekilde mükemmeller. Ketçap, mayonez dediğim gibi. Hemen bunları da atıyorum. Ne kaldı? Bunlar kaldı. Evet. Şimdi böyle yukarıdan doğru, yukarıdan şunu da şöyle koyalım. Dur, koyamadım. Şu şekilde bir dolap var burada. Böyle iki tane de raflar var. Tablolara bu arada ayrı bir şekilde bayıldım. Hani aşırı güzel, aşırı, <laughs> aşırı güzeller. Böyle bir hani asacak ta- tablo tarzı. Evet, tablo. Şunları bilerek yukarı şey yapıyorum. Bütün tabloları buraya sığdırmak istiyorum çünkü. Bu şekilde aşırı tatlış tablolar. Şöyle koysam. Hı. Çok tatlılar. Aşırı derecede çok tatlılar. Böyle yapabildiğim kadar çok yer şey yapıyorum ki hepsini sığdırabileyim. Şimdi şöyle koyalım. Hı, şöyle bir perde. Perde mi bu? Perde. Tam burası bu kadar. Böyle bir kafa var. Tablo. Şunun içine resim koyabiliriz bence. Bunun içine. Bu şekilde arkadaşlar. Şu tablolar filan mükemmeller. Neyse hemen diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, tabloları tekrar bir göstereyim, sonra diğerlerine geçeceğiz. Bu şekilde çok tatlı tablolar var.
Burası bitti. Hemen buraya geçelim. Üç tane bu şekilde banyo kabini var. Şu <laughs> çok tatlılar üçü de. Üçü de mükemmel derecede tatlılar. Bu şekilde üç tane tuvalet var. İki tane lavabo, lavabo var. Bunu bu şekilde altında çek, e, dolapta var. Aynalarda şöyle üç tane aynamız var. Şurada el aynası. Şöyle ele gelmelik aynalardan. Burada gördüğünüz üzere hiçbir şey yok. Burada ise bu var. Bunun havadaki baloncukları alıyor sanırım. Böyle bir makine. Bir şey deneyeceğim. Şurada bir kalsın arkadaşlar, bir şey deneyeceğim. Şimdi hemen burada iki tane buzdolabımız var. Böyle içleri geniş. Daha sonra böyle birleşen şu ikisini şöyle koyalım. Şunu da şöyle ortalarına koyalım. Ve çok bitişik bitişik olmasın. Bitişik bitişik. <laughs> Bu şekilde. Şöyle şunları bir kenara alayım. Böyle üç tane şey var. Bunları şöyle alayım kenara. Böyle el yıkama yerleri var. Şurada dolaplı.
Evet. Ya çok tatlı. Aşırı tatlı. Mükemmel, bayıldım. Bir de şu gelmiş arkadaşlar yani. Şu şekilde ketçap, kırmızı gördüğünüz üzere mayonez ve sosisli gelmiş. Renklerine bayıldım bu arada. Aşırı güzel <laughs> renkleri var. <coughs> Burada öksürmüyorum. Boğazıma bir şey takıldı. Onun şey, hasta değilim yoksa. Zaten bu havada da hasta olamam. Evet, şu şekilde iki tane masa var. Şöyle iki tane böyle, iki tane de böyle tabure ve sandalyeler var. Masalar da bu şekilde. Burası da bitti. Şimdi ilk olarak şuradan başlayayım çünkü bir şey denemek istiyorum. Onlara geleceğiz. Şu anda ben bir makine arıyorum. Hı. Hı. E, bu baloncukları da çekmesi gerekmiyor mu? Olmadı. Neyse. Evet. Hı. Buradan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda şöyle yerleştiriyorum. Hı. Böyle. Burayı silmekle uğraşamayacağım için hemen <laughs> yana geçiyorum. Şöyle şurası. Neyse sileyim ya.
Tamam, sildim. <laughs> Uğraştım. Şimdi şuradan devam edelim yukarıdan doğru. Bu şekilde bir çiçeğimiz var. Gene rengi muhteşem olan bir çiçek. Şöyle bunları şöyle koyayım daha açık görün. Şöyle bir çiçeğimiz var beyaz. Böyle <laughs> yine kafalı bir çiçeğimiz var. Adını unuttum bu karakterin. Bu şekilde çok güzel çiçeklerimiz var. Yosun. Denizin içinde olacak şeyler var. Hatta şurada deniz var. Denizin içine koyalım istiyorsanız bunları. Böyle bu şekilde falan. Böyle kayalıklar falan var. Büyük kayalık var bir tane. Bir şekilde rengine gene hayran olduğum bir ağaç. Ağaç var. <laughs> Türkçem, Türkçem bozuldu. Ağaç var bir tane de. Süslere gelelim. Allah dondu. Evet, süslere gelelim. Süslerde hiçbir şey yok. Hemen oturacaklara gelelim. Yani masaları, sandalye, masa ne alaka? Koltuklara falan. Buradan şöyle dizeyim. Bu şekilde can simidi şeklinde. Böyle bir gene rengine hayran kaldığım bir bank var. Koltuklar. Bir tane daha koltuk var. Şu şekilde bir koltuk var. Şöyle bir ayak, gene koltuk gerçi. Şurada kol, ha, şunu koymuşum zaten. Şöyle bir koltuğumuz var. Bir de şu şekilde yukarıdan gelen bir koltuk var. Hani yukarıdan asmalı. Ben buraları da silelim. Evet. Şimdi ışıklara gelelim. Bu şekilde bir lambamız var. Şöyle, şöyle bir duvar şeyimiz var. Işığımız, mumlarımız var. Çok tatlı. Böyle abajurlarımız var iki tane de. Bir de kaç dakikalık olmuş? yirmi bir. Bir şey olmaz. Bir şey olur da neyse. <laughs> Böyle üç tane sandıkımız var. Dolabımız yani. Hani nasıl desem. Öyle sandık tarzı şeyler var. Şimdi bunlarda tam emin değilim. Yanlışım varsa düzeltin. Şu yeni gelmiş arkadaşlar. Bu yeni gelmiş. Bu yeni gelmiş ve bu yeni gelmiş.
Allah, bu yeni gelmiş. Bu yeni. Bu yeni. Yeni. Yeni gelmiş. Yeni gelmiş. Yeni gelmiş. Yeni gelmiş. Yeni gelmiş. Bunda rengine hayran kaldım. Yeni gelmiş. Şu da yeni gelmiş. Bu kadar. Evet. SüngerBob Kare Pantalon paketi bu şekilde bu şekildeydi arkadaşlar. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın.